Evlat, bu sana emanet. İyi sakla.
Hayırdır, bir endişeli gördüm seni.
Vallahi sen haklıydın evlat. Bu defteri yanımda gezdirmek iyi bir fikir değilmiş. Neredeyse yakıyordu başımı. İpe götürecekti beni.
Neden?
Somer peşinde. Almak için çok çaba sarf etti ama neyse ki engel olmayı başardım.
İyi de Somer'in nereden haberi var ki bu defterden?
Bilmiyorum. Ama bu defterle babasının masumiyetini kanıtlayacakmış. Kaybettiklerini geri alacakmış.
Anladım da sen niye yok etmiyorsun o zaman? Yak, yırt, at gitsin.
Yok yok, yapamam. Tamam evet, bu defter beni ipe götürebilir. Ama aynı zamanda düşmanlarım için hayat sigortam. Her şey kayıtlı. Biri bana ilişirse ilk önce kendini yakar.
Peki.
Kartal Bey, evinizin dış cephe boyası için karar verilmesi gerekiyor. Son karar için mimar hanım sizi bekliyor.
Doğru ya, unutmuşum ben. Gideyim.
Mimar Hanım?
Derya Korman.
Mustafa'nın eski karısı. Derya Kalender.
Kartal. Umarım ne yaptığını biliyorsundur.
Görüşürüz.
Ben senden ödeme için biraz zaman istiyorum. Sadece bu ay için.
Ödemedin de Somer. Sana dedim telefonda.
Tamam dedin, ben de halledemedim. Babamın derdindeydim. Hastaneye kaldırıldı adam, anlattım sana ama sen beni dinlemek yerine telefonu suratıma kapattın.
Neyse ne. Biz karınla hallettik zaten o işi. Boşuna gelmişsin sen.
Ne diyorsun lan sen? Neyi hallettin lan karımla?
Somer dur! Somer dur!
Alacağımı aldım diyorum. İlk senenin karında.
Bak hala karın diyor lan.
Somer gel çıkalım şuradan. Bir anlayalım önce, yürü. Yürü hadi. Ya Somer dur!
Ne diyorsun lan sen? Başını yıkarım senin burayı.
Somer tamam.
Lan sen de bırak, duymuyor musun ne dediğini? Niye tutuyorsun?
Somer dur!
Selçuk bırak! Allah benim belamı versin.
Bu tonlar Kartal Bey'in çok hoşuna gidecektir. Tam sevdiği tonlar.
Merhaba.
Merhaba.
Konuştun mu avukatla?
Konuştum. Duruşmadan çıkınca adliye arşivinden soruşturacak.
Kartal Bey, istediğiniz boyaları aldırdım ben. Dış cepheye başlayacaklar.
Biliyorum, oradaydım.
Şey vardı bir de.
Ne vardı?
Yani dış cepheyle ilgili bir sıkıntı var ama burada konuşabileceğim bir şey değil.
Ha, anladım. Tamam o zaman odama geçelim, buyurun. Ustalarla ilgili bir sorun mu var Derya?
Hayır. Ben seni merak ettim. Hiç iyi görünmüyorsun. Konuşabildin mi Rüçhan Hanım'la?
Konuştum evet. Ona oğlunun henüz hazır olmadığını söyledim bu görüşmeye.
Cesaret edemedin yani.
Ne kolay söyledin Derya öyle. Edemedim evet.
Kolay değil biliyorum. Yani hiçbir zaman hazır olmayacaksın ki. Böyle yaparsan hiç ilerleyemezsin. O gün hiç gelmeyecek. Sen nasıl yaşıyorsan öyle yaşamaya devam edeceksin. Yani zor olan zaten hazır olmadığın bir şeyle yüzleşmek.
İstemiyorum Derya. Ben bu sefer kolay olanı seçeceğim.
Bak sana ne anlatacağım. Bizim Fatih amcayı biliyorsun. Dönüş aslında onun kızı.
Daha neler?
Yıllar önce annesiyle evlenememişler. Bir sebepten dolayı ayrılmışlar. Kadın da dönüşü tek başına doğurmuş. Sonra da ölmüş. Amcam da Almanya'daymış o sıralar. Sonra amcam yıllar sonra çıktı geldi. Bir sürü şeyler yaşandı. Neticede herkes her şeyi öğrendi. Dönüş de öğrendi. Ama Fatih amcamı hiçbir zaman babası olarak kabul etmedi. O Sadık Kalender'in kızı olarak kalmak istedi. Belki sen de Rüçhan Hanım'la yüzleştiğinde onu annen olarak görmeyeceksin. Ama anlayacaksın onu. Belki af bile edeceksin anneni. Bu sayede yaran iyileşmeye başlayacak.
Bilmiyorum. Yani ben ne hissedeceğimi kestiremiyorum.
Kartal Bey,
Ne oluyor?
memur beyler sizin için gelmişler.
Kartal Köksal.
Evet.
İfadenizi almak üzere bizimle emniyete geleceksiniz.
Niçin?
Emniyette anlatırlar size.
Memur Bey bakın gelmeyeceğim demiyorum. Nedenini merak ediyorum sadece.
Cinayete teşebbüste azmettirici olmak.
Ne cinayet ya? Ne azmettirmesi?
Özer Korman'ı cezaevinde öldürmek istemişler. Sizin adınız verilmiş.
Ne diyorsunuz siz? Ben mi azmettirmişim? Saçmalık.
Buyurun lütfen. Gidelim.
Peki gidelim. Buyurun.
Kartal, yapmadın değil mi öyle bir şey? Korkunç bir şey bu. Sen yapmazsın öyle bir şey.
Derya bir de soruyor musun? Yapmadım. Tabii ki yapmadım. Figen, bizim avukatla Adnan Baba'ya haber ver lütfen, olur mu?
Kartal, ben de geleyim seninle. Bırakmam seni.
Hanımefendi lütfen.
Derya sen dön lütfen. Bak ben iyi olacağım, merak etme, tamam mı?
Binin hadi.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.